Herkese merhaba, ben Seda Öney. Bugün 12 Kasım Çarşamba. Kripto dünyasında bu hafta neler olduğunu birlikte göz atalım. Evet, gelelim gündemimize. Amerika'da hükümet kapanmasının sonuna geliniyor. Senato yeniden açılmaya yönelik oylarını kullandı ve karar şimdi Trump'ın onayını bekliyor. Bu da piyasalar için oldukça pozitif bir gelişme. Çünkü kapanma süreci boyunca ekonomik veriler, yani enflasyon, tarım dışı istihdam ve işsizlik oranları açıklanmayacaktı. Bu verilerin açıklanmaması piyasaya yön verilememesine sebep olmuştu. Ama artık bu sürecin sonuna geldik. Bu dönemde spot Bitcoin ETF'lerinde 566 milyon dolar, Ethereum ETF'lerinde ise 219 milyon dolarlık çıkış yaşandı. Solana ETF'lerinde ise 19.9 milyon dolar giriş oldu. Bu tablo yatırımcıların kısa vadede riskli pozisyonlardan çıkarken Solana gibi yeni dönem projeleri bizi yönelttiğini gösteriyor. Diğer bir taraftan Fed tarafında da ilgi çekici açıklamalar var. New York Fed Başkanı John Williams, piyasalara bono ve tahvil yoluyla likidite sağlanabileceğini, yani para basılabileceğini söyledi. Powell da daha önce ekonomi düzenlemesi için genel bir yöntem olarak kullanılan dolar yakmanın sona erebileceğini vurgulamıştı. Yani aslına bakarsak hem dolar yakmadan hem de yeni para basarak ekonomi rahatlatma hareketi başlamış olacak. Bu durum kripto dahil tüm riskli varlıklar için aslında oldukça pozitif bir sinyal olarak karşımıza çıkıyor. Bitcoin için destekleyici bir ortam yaratılmış oluyor aslında. Morgan Stanley CEO'su ise piyasadaki %10, %15'lik geri çekilmelerin sağlıklı olduğunu söyledi. Bu açıklama son haftalarda görülen fiyat dalgalanmasını doğal bir sindirme süreci olduğunu vurguladı. Bitwise CEO'su ise yılın son çeyreği için oldukça olumlu. Aslına bakarsak geleneksel yatırımcıların kriptoya girişinin hızlandığını ve yasal netlik sonrası yeni ATH seviyeleri mümkün olduğunu belirtti. Yıl sonu tahmini olarak zaten 150 bin dolar olarak yenilemişti. Yani tüm bu gelişmelerin toplamına bakarsak hem likidite tarafında hem de regülasyon cephesinde çok olumlu güzel günler bizi bekliyor diyebiliriz. Kriptrade YouTube kanalında haftalık kripto gündeminde yeniden görüşmek üzere. Bizimle takipte kalın.